Belinin tabii ki bir beyni yok. Çünkü beyin sende. Bu beyni belinle entegre edip kullanamıyorsan belin şunu demeye başlıyor. Çok fena ağrıdı. Çok çok kötüydüm ben. 2 gün neler yaşadım ben. Squat beli mahveder mi? Spor salonlarında genellikle duyduğumuz cümlelerden birisi de bu. Squat'ı ya tamamen bırakıyorlar ya da sporu tamamen bırakıyorlar. Squat gerçekten kötü bir hareket mi? Ama en baştan, videonun en başında şunu söyleyeyim. Squat gerçekten berbat ve beli mahveden bir hareket değil. Beli mahveden şey genelde yanlış squat, plansız yükleme ve ego. Squat dediğimiz şey aslında çok basit bir çömelme hareketi. İnsan vücudu aslında baktığınızda zaten çömelmek için yaratılmıştır. Çocukken oyun oynarken, tuvalete giderken, ayakkabı bağlarken, yerden bir şey alırken hepsinde çömeliyoruz. Çocukken bunu daha doğru yapıyoruz. Tek fark bu. Spor salonunda yaptığımız squat ise sadece bunun yük eklenmiş hali. Aslında normal squat'tan, yani günlük hayatta yaptığımız çömelmeden tek farkı yükle beraber eğilmek, çömelmek. Bugüne kadar belim ağrıyor diyen insanlardan sadece çok azında gerçekten squat yaptığından dolayı belinin ağrıdığını gördüm ve deneyimledim ve duydum arkadaşlar. Tamamen belinizin ağrısı squat'la ya da deadlift'i burada parantez içinde başka bir videoda anlatmak üzere altını çiziyorum. Squat veya deadlift'ten yanlış yüklemeden kaynaklı olan bir şey sizin belinizi mahvetmez. Pek çoğunda sorun şuydu. Genelde kalça ve core çalışmıyor. Ayak pozisyonu çok farklı yerlerde olabiliyor. Diz açıklığı çok farklı yerlerde olabiliyor. Yanlış yük yüklenmiş olabiliyor. Ve bunun hiçbirinin farkında olmayan bir squat yapıcı, yani squat'ı yapan sporcu olabiliyor. Sonra ne oluyor? Squat belimi bozdu oluyor. Squat belini bozmadı. Senin yaptığın tamamen bu yanlış hareketler belini bozdu. Bence en büyük hata sporcularda ve antrenörlerde sosyal medyada gördüğünüz squatları bir öğrencinize aktarırken tamamen bununla aynı şekilde yaptırmaya çalışmanız veya bir sporcunun gördüğü şeyi tamamen "Aa, gerçek squat bu" diyerek bunu yapmaya çalışması. Bu aslında yaptığımız en büyük hatalardan birisi. Çünkü herkesin kalça yapısı farklı, diz açıklığı farklı, eklem açıklığı farklı, ayak bileğinin dönüş rotasyonu farklı, hareket paterni tamamen farklı olan insanlar, yani bacak uzunluğuna kadar farkı olan insanlar aynı şeyi yapmaya çalıştığında burada en büyük hatayı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Birinin çok derin squat yaptığını görmüş olabilirsiniz. Mesela <clears throat> birinin çok rahat derin squat yaptığı bir pozisyonu sosyal medyada görmüşsünüzdür mutlaka. Mesela ben de çok rahat derin squat yapıyorum. Bu derin squat'ı benim yaptığım pozisyonda, yani benim diz açıklığımda, benim kalça genişliğimde yapmaya çalıştığınızda aslında siz belki de daha rahatsız, daha postürünüze aykırı bir şekilde yapmaya çalışacaksınız ve bu belinize yük bindirecek. Sonra da diyeceksiniz ki bu adam bu şekilde yapıyor, bu kadar ağırlık kaldırabiliyor, bu kadar derinleşebiliyor, squat'ı çömelmesi artabiliyor. Ben niye yapamıyorum? Benim niye belim ağrıyor? Demek ki squat bir daha yapmayacağım. Burada dürüst olayım. Belini en çok bozan şey burada senin squat yapman değil, egon. Formun bozuluyor, kaldırdığın kilo artıyor. Ama olsun, ne olacak deniyor. O noktada belinin tabii ki bir beyni yok. Çünkü beyin sende. Bu beyni belinle entegre edip kullanamıyorsan belin şunu demeye başlıyor. Bu yük benim için çok ağır ama kaldırmak zorundayım. Altına girdi artık, ölüm kalım meselesi mi? Yoksa bunu yapmazsam bu bel, yani bu adamın kafası mı kırılacak? Bu adamın ayağı mı çıkacak? Ben bu ağırlığı kaldırmazsam bunun altında komple ezilip yaşamımız son mu bulacak? Diyerek belin bunu tamamen bir görev amacıyla kaldırmaya çalışıyor. Ama senin bu yetkinlikte olmadığını bilmiyor ki. Sen bunu kullanman gerekiyor. Yani kullanmadığında da fatura kesilmiş oluyor zaten. Yani belin squat çok güçlü bir hareket. Ama yanlış yaptığında, yanlış ağırlık yüklediğinde faturayı tamamen bütün bedeninle ödersin. En çok da belinle. Şimdi yani teorik olarak kelimelere boğmayacağım sizi. Tamamen yaşadığım için söylüyorum. Bir önceki videoda bel fıtığım var ama bacak çalışıyorum gibi bir videom var. Eğer o videoya giderseniz daha detaylı anlarsınız. Benim de bel fıtığım var ve sporu bırakmıyorum arkadaşlar. Bu söylediklerimin arasından şunu belirtmek istiyorum. Bel fıtığı olan da squat yapabilir. Bel fıtığı olmayan zaten yapmalı. Ha tamam, şuna dikkat edebilirsiniz. Hareket seçiminiz değişebilir, temponuz değişebilir, ağırlığınız değişebilir. Hareketin derinliği. Yani bu 4 tane şeye aslında dikkat ettiğinizde aslında squat'ı belki de benden veya bir gerçekten sağlıklı, bütün diskleri yerinde, omurgasına hayatı boyunca ailesi dikkat ederek, yani bu ağırlık çalışmalarını yaptırarak geliştirmiş bir çocuğun bile squat'ından daha iyi squat'lar yapmaya başlayabilirsiniz. Bu yalan değil, bu bir gerçek arkadaşlar. Buna sadece özen göstermeniz gerekiyor. Mesela box squat, goblet squat, boşta squat. Ya bu squatların hepsi bir squat çeşidi aslında. Hareket seçimini buna göre belinizin izin verdiği şekilde yapmanız ve bu hareketin üzerine gitmeniz. Progressive overload'u bunun üzerine kurmanız gerekiyor. Yanlış harekette değil. Yani mesele yapmak ya da yapmamak değil aslında. Asıl mesele neyi ne kadar yaptığında.
Şöyle çok önemli bir nokta var aslında. Her bel ağrısı tamamen sakatlık değildir. Kas yorgunluğu ile sinir ağrılarını ayırt etmeniz gerekiyor. Bu nokta çok önemli. Yani ağrınız ertesi gün veya bir sonraki gün geçiyorsa aslında bu adaptasyon ağrısı olabilir. Tamamen bu sakatlandım anlamına gelmiyor olabilir. Bu bir pump ağrısı olabilir. Squat yaptıktan sonra belinizde o sıcaklık hissi bir gün sonra ya en fazla 2 gün sonra geçiyorsa bu aslında adaptasyon ağrısıdır. Aa, benim o gün 2 gün çok fena ağrıdı. Çok çok kötüydüm ben. 2 gün neler yaşadım ben deyip de squat'a son veriyorsan. Ama şöyle de bir şey var tabii ki, bacağına ve kalçana vuran çok keskin bir ağrı varsa, belinden yayılan bacak ve kalçaya, hani arka bacağını çeken bir ağrı varsa, yaşadığım için biliyorum. Eğer böyle bir şey varsa kesinlikle durman gerekiyor. Orada dur. Bacağın ve kalçan devreye girdiyse ağrı noktasında, belindeki sıcaklığın dışında bu. Eğer ağrı noktasında bunu yaşamaya başladıysan orada gerçekten dur. Vücudu dinlemek korkmak değildir. Akıllı olmaktır. Bir de şu nokta var. Core bölgesi. Yani core bölgesini güzel, düzgün çalıştıramıyorsan eğer bütün yük aslında beline vuruyor. Bacağın veya core bölgen devreye girdiğini bile anlamazsın. Belinle kaldırırsın bütün yükü. Nefes almadan, karın duvarını sabitlemeden bir çömelme yapan kişi aslında burada tamamen beline yük bindiriyor olabilir. Yani Valsalva tekniği, şu teknik. Şu an diyaframım taş gibi, yani karın çevrem havayla dolu. Bu havayı koruyarak çömelmenizi yapıp yukarı çıktığınızda vermeniz gerekiyor. Aslında suyun altında nefesinizi tutup ondan sonra su yüzeyine çıkarken nefesinizi vermeniz gerekiyor. Aslında bu teknik, bu zamanla alışabileceğiniz bir şey. En hafif ısınma setinde bile bunu yaparak harekete alışmaya çalış. Yani squat aslında sadece bir bacak hareketi değil. Çok fazla bölgeyi bir arada koordine bir şekilde çalışmanız gereken bir hareket. Birini çalıştırıp diğerini unutuyorsanız, mind muscle connection'ı kuramıyorsanız orada sakatlığa meyilli oluyorsunuz. Özetlemek gerekirse squat aslında kötü bir hareket değil. Kötü yapılan çok güçlü bir hareket. Doğru teknik, doğru yük, doğru planlama varsa squat belini mahvetmez. Aksine seni çok güçlendirir. Eğer bu tarz konuları sakatlanmadan güçlenmeyi ve sağlıklı bir BuffedFit olmayı hedefliyorsan kanalımı takip edebilirsin. Bu tarz konuşmaları beraber daha sık yapacağız. Çünkü kanalımın amacı şov yapmak değil. Aslında yaşadığım tecrübeleri size aktarmak. Ben bunu Hitabet dilimi geliştirerek biraz daha iyi yapmaya başlayabilirim. Tabii bu biraz zaman alacak. Çünkü evergreen dediğimiz videolar üretiyorum. Bu her zaman tıklama alabilir. Şu anda az izleniyor olabilirim ama bundan vazgeçmeyeceğim. Çünkü sizin gibi ihtiyacı olan kişilere ulaştığında video, diğer videoları da merak ederek izleyeceğinizi biliyorum. Eğer beni desteklemek isterseniz bu videoya bir like'ınızı bekliyorum. Yorum olarak da herhangi bir sakatlığınız, ağrınız varsa beraber konuşabiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarım da altlarda çıktı. Buralardan da takip alırsanız kısa shorts videolarla biraz daha akılda kalıcı bilgileri, hap bilgileri alabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Güçlü kalın.